People be like, why are you always traveling?
I'm addicted and I just can't get enough.
Herkese merhaba. Bugün sizlere Amerika'daki iPhone fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Çok şaşırtıcı bilgiler. Nasıl mı? iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt. Satış fiyatına bakarsanız çıplak haliyle bin doksan dokuz dolar olarak görürsünüz. Fakat Amerika'nın her yerinde bu fiyat farklı. Çeşitli fiyat farklılıkları var. Olduğu gibi bu çıplak haliyle alabileceğiniz yer de var. Şu anda, e, çıplak haliyle o iPhone'u alabileceğiniz yerdeyim. Bunun bilgilerini size videonun ilerleyen bölümlerinde vereceğim. Önce bir iPhone fiyatlarına göz atalım. iPhone on dört, on dört Plus, on dört Pro, on dört Pro Max. on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt bin doksan dokuz dolar. Ee, burada ürünlerde maalesef önünde fiyatlar yok. Böyle bir Apple Store. Sizlere Amerika genelindeki fiyatlar hakkında bilgimi az sonra vereceğim. Apple Store, e, burası Delawere, Christiana Mall. Burada Apple ürünlerinde vergi yok. Vergi yok derken şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de aldığınız bir ürün K D V'si, vergisi içindedir. Direkt ürün ne yazıyorsa fiyat, kasaya da gittiğinizde o fiyatı ödersiniz. Ama Amerika'da eyalet eyalet bu farklılık göstermekte. <laughs> Eyalet eyalet bu farklılık göstermekte. Ee, kasaya gittiğinizde o state'in hangi eyalette yaşıyorsanız tax vergisi üstüne ilave olur. Apple ürünü almak istiyorsanız Manhattan, New York'a yaklaşık iki iki buçuk saatte gelebileceğiniz bir yol. Tabii eğer bir tane bir Apple ürünü almaya gelecekseniz, e, hiç tavsiye etmem ama ailecek işte üç tane dört tane alacaksanız her birinde ortalama yüzer dolar tax ödemezsiniz. Yani dört tane bir iPhone aldığınızda dört yüz dolar kârdasınız. Nasıl kârdasınız onu da söyleyeyim. New York'ta çünkü yaklaşık doksan yedi doksan sekiz dolar on dört Pro Max'in üzerine vergi gelir. Yani bin doksan dokuz dolarlık ürün bin yüz doksan yedi bin yüz doksan sekiz dolara denk gelir. Bu eyaletten eyalete değişiyor dediğim gibi. Ee, bunu En pahalı Kaliforniya, yaklaşık <clears throat> yüz on iki dolar falan bir vergisi gelir. Yani bin iki yüz on iki bin iki yüz on beş dolara alırsınız. Ee, Connecticut, Florida, Miami gibi yerlerde ise ortalama altmış sekiz yetmiş dolar civarında bir vergi gelir. Yani bin doksan dokuz dolarlık ürün, e, ne bin yüz yetmiş bin yüz altmış beş dolar falan ödersiniz. Şu anda Apple iPhone on dört Pro Max mor rengi yüz yirmi sekiz gigabayt bin doksan dokuz dolar satış fiyatı üzerinden buradan bir tane sipariş verdim. Aldım. Ha, özellikle buraya gelmedim. Genelde haftada bir iki kez bu tarafa müşteri getiriyorum. Ee, o yüzden Türkiye'ye gelişim de yaklaştığı için bir tane bir iPhone alayım dedim. Artık müşterisi kim çıkarsa.
Abonné, ah, ah, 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 abonné.